Sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Evet değerli dostlar, yan taraftaki masamızda eğitime destek amaçlı görevli arkadaşlarımız bulunuyor. Reşadiye'den Sayın Ahmet Cebe 2000 TL bağışta bulunmuşlar. Faruk Başkan'ın notunu da alır mısınız? Şu anda tüm dünyaya, Avrupa'ya yayın yapan, ulusal yayın yapan Ekin TV canlı yayında İngiltere'den, Almanya'dan, Avusturya'dan selamlar var, izleniyorsunuz diyor. Teşekkür ediyorlar. Biz de Ekin TV'ye çok teşekkür ediyoruz.
Amcayı soruyorum. Buyurun.
Evet değerli dostlar, değerli konuşmalarını yapmak üzere Tokat'ımızın gururu, Reşadiye'mizin evladı, AK Parti Genel Başkan Yardımcımız, İstanbul Milletvekilimiz Sayın Zafer Sırakaya'yı güçlü alkışlarınızla mikrofona davet ediyorum. Buyurun milletvekilimiz.
Dört nala uzak Asya'dan gelip Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizim. Bu vatan, bu dava, bu sevda bizim. Karacaoğlan bizim, Dadaloğlu bizim. Yunus Emre bizim. Ahmet Yesevi, Pir Sultan Abdal, Hacı Bektaş Veli, Hazreti Mevlana bizim. Türk'ü, Kürdü, Çerkezi hep Adem'in Oğlu kızı beraberce şehit gazi diyen Aşık Veysel bizim. Horon bizim, halay bizim, semah bizim. Anadolu, Trakya, Çanakkale bizim. Aydınlığa çıkmanın çok zor olduğu, havanın puslu ve karanlık olduğu zamanlar olur, dönemler olur. İşte böyle dönemlerden bir tanesini bizler bundan tam 100 yıl önce Kurtuluş Savaşı döneminde yaşadık. Millet olarak imanımızla, azmimizle, kararlılığımızla, ölümü öldürürcesine davranışımızla, yani korkusuzca meselelere bakarak açtık. Kurtuluş Savaşı belki de insanlık tarihinin görmüş olduğu en acımasız, en şanlı zaferlere sahne olmuş dönemlerdi. Yedi düvelin hep birden o dönemdeki en gelişmiş silahlarıyla, Akif'in ifadesiyle kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela diyerek üzerimize saldırdıkları bir dönemden bahsediyorum. İşte biz bu toprakların bekçileri olarak o dönemlerden başlayarak büyük bedeller ödedik. Sadece kendimiz için değil, sadece 782 bin kilometre karelik Türkiye'miz için değil, aynı zamanda gönül coğrafyamız için de dedik. Yahya Kemal'ın ifadesiyle şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyed namın, galip et, çünkü bu son ordusudur İslam'ın dedik. Memleketimizin her bir köşesini şehit kanlarımızla mukaddes kıldık. İşte bu fedakarlığın sonucu olarak hey 15'liler dedik. Hey 15'liler olarak bizler Tokat'tan yola çıkarak Çanakkale'de ölmeyi, şehit almayı göze alan çocuklarımızla, nesillerimizle bu memlekete göz koyanların gözünü oyacağımızı bir kez daha ifade ettik. Ve o dönemde bu memlekete göz koyanların unuttuğu bir şey vardı. O da bu milletin hür doğduğu, hür yaşadığı ve bayrağını yere düşürmemek için son verdiğini şehit etmekten asla kaçınmayacağıydı.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım diyor Akif. Onun için bu milletin varlıkla yokluk arasında çok ince bir çizgide vermiş olduğu mücadele, yani yokluk içerisinde vermiş olduğu mücadele, yani Kurtuluş Savaşı anlayışı asla terk edilmemesi gereken bir anlayıştır. Onun için ecdadı tanımadan, ecdadın yaptıklarını takip etmeden, medeniyet kodlarımızı ve medeniyet izlerimizi tanımadan bizim kurtuluş ve kuruluş mücadelesini tanıma imkanımız olmayacaktır. Sahip olduğumuz bu değerler için neslimizden almış olduğumuz bu emanetle birlikte bizler bugün de dünyanın değişik bölgesinde özgürlük mücadelesi veren milletlere örnek olmaya devam ediyoruz. Bugün Gazze denildiğinde yüreğimiz ağlıyor. Bugün Gazze denildiğinde bizim annelerimizin feryatlarının 7. kat semaya yükseldiği, 6 yaşında şehit olmak üzere olan kardeşine şehadeti hatırlatan abisinin boyundan büyük yüreğinin varlığını hatırladığımız ve Malcolm X'in öyle dönemler vardır ki ölülerin sesi yaşayanlardan yüksek çıkar diye ifade ettiği her bir sözcüğün gözümüzden yaş olarak yanaklarımıza süzüldüğü bir süreci yaşıyoruz. Dile kolay kardeşlerim. Bir yıl içinde maalesef 360 kilometre karelik yere Hiroşima'ya atılan bombadan 8 kat fazla, yani 85 bin ton bomba atıldı. Bir yıl içerisinde İsrail'in Filistin'i açlıkla, susuzlukla, ilaç vermeyerek insanlık suçu işlediği bir dönemde insanlık suçu işlemeye devam ederken Birleşmiş Milletler'in sadece kınamakla yetindiği bir süreçten bahsediyoruz. Bir yıl içinde tam 50 bin insanın katledildiği, 50 bin insandan 17 bin tanesinin masum çocukların olduğu bir soykırım sürecinden bahsediyoruz. Şair bu süreci, çocukların katledildiği süreci bakın ne güzel ifade ediyor.
Çocuğa kurşun değse kırılan çiçek olur. Çocuk ölmesin diye çırpınan yürek olur. Eğer çocuk ölürse yoldaşı melek olur. Çocuğa kurşun değse titreyen tüfek olur. Utancından namlular kıpkırmızı renk olur. Bu çağda böyle vahşet hayvanlara denk olur. Çocuğa kurşun sıkan eli kanlı katilin adını bilmem ama soyadı köpek olur diyor. Değerli kardeşlerim, bugün ülkemizdeki birlikteliğimizi, beraberliğimizi, yeknesaklığımızı, kardeşliğimizi çok daha fazla önemsememiz gereken bir süreci yaşıyoruz. Etrafımızın ateş sarmalı olduğu, etrafımızdaki her bir ülkenin belki Türkiye ile ilgili farklı amaçlar güttüğü bir süreçte bizim iç çeperimizi muhakkak daha fazla tahkim etmemiz gereken süreci yaşıyoruz. Hacı Bektaş Veli'nin dediği gibi, sevgi saygı üzerine kurulmuştur yapımız, ta ebelden, ezelden ebede açık durur kapımız. Onun için milletimizle olan bütünleşmemizi Türküyle, Kürdüyle, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle bizim tek millet olduğumuzu, bir olduğumuzu, beraber olduğumuzu ve hep birlikte Türkiye olduğumuzu bugün Reşadiyeler Gecesi'nden bir kez daha haykırıyoruz. Değerli kardeşlerim, Allah nasip ederse bu birlikteliğimizi hem kendi içimizdeki ülkümüzü daha güzel yarınlara taşımak ve Allah nasip ederse sadece kendimiz için değil, aynı zamanda gönül coğrafyamızla ilgili yapacağımız çalışmalara bir basamak olacağını teşkil edeceğini düşünüyorum. Ben bir kez daha bugün bu geceyi organize eden dernek başkanımıza, dernek yönetimimize teşekkürlerimi ifade ediyorum. Allah nasip ederse bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ana ocağım, baba yurdum ve ata yurdum olan Reşadiye'nin her bir insanına hizmetkar anlayışımı hiçbir ayrıma tabi olmaksızın sadece bir özelliğine bakarak devam ettireceğimi ifade ediyorum. Benim için bir ayrım söz konusudur. O ayrım nedir? O ayrım bu toprağın çocukları olanlarla bu toprakların çocuğu olmayanlar arasındaki ayrımdır.
Sayın Başkanım, bu toprağın çocukları ne demek diye soracak olursanız, bana bu toprağın çocuğunun ne demek olduğunu Elbistanlı bir hanım kardeşim ifade etmişti. 6 Şubat 2023 tarihinde asrın belki en büyük felaketiyle karşılaşmış olduğumuz depremlerde bu kardeşimiz 2 ayını Elbistan'da geçirdi. Bir gün sabah kalkmış, akşam eksi 27 derece soğukla karşılaşmış, arabanın içerisinde geceliyoruz o zamanlar. Tam 2 hafta herhangi bir şekilde banyo yapmadan geçirmiş olduğumuz süreçlerden bahsediyorum. Sabahleyin arkadaşlarımla birlikte kalktım ve eksi 5 derece soğukta yola revan oldum. Çadır kentleri ziyaret ederken milletvekili olduğumuzu gösteren hiçbir emare yok. Beni tanıyan kardeşlerim bilir, 2018 yılında milletvekili seçildikten sonra ben milletvekili rozetini asla taşımadım. Benim için en büyük gurur Türk bayrağıdır. Çadır kentleri ziyaret ederken bir çadırın önüne geldim, 2 tane hanımefendi oturuyor. Eksi 5 derece dışarıda soğuk var. Hanımefendilerin ayaklarında çorap yok ve yalın ayaklardı. Burayı biraz daha sessiz kalarak dikkatli dinlemenizi özellikle istirham ediyorum. Hanımefendilere selam verdim. Selam aleyküm dedim, aleyküm selam abi dediler. Nasılsınız dedim, elhamdülillah çok iyiyiz abi dediler. Zannedersiniz ki çadır kentte yaşamıyorlar, malikanede yaşıyorlar ama benim insanım işte bu kadar kenaatkar. Elhamdülillah çok iyiyiz abi dediler. Bir şeye ihtiyacınız var mı dedim. Allah razı olsun abi, devlet her şeyimizi veriyor dediler. Tabii biz paltolarla birlikte, çizmelerle birlikteyiz. Kahvaltılık bir şey var mı dedim. Peynir var, zeytin var abi, daha ne olsun dedi. Hanımefendilerden birisine dedim ki, bacım mümkünse benimle birlikte bir çadırın içerisine gelebilir misiniz dedim. Hanımefendi kalktı ve benimle birlikte çadırın içerisine geldi. Kardeşim bu çadırda kaç kişi kalıyorsunuz dedim. Abi o dışarıda görmüş olduğumuz hanımefendiyle birlikte 2 aile olarak kalıyoruz biz bu çadırın içinde dedi.
Kardeşim, her şeyinizin olduğunu söylediniz. Hiçbir şeye ihtiyacınızın olmadığını da söylediniz. Devletinizin her şeyi verdiğini söylediniz. Allah devleti ebed müddet kılsın dedim. Ancak müsaade ederseniz dedim, cebimden çıkartmış olduğum iki zarfı uzatarak bunlardan bir tanesini size, bir tanesini de o dışarıdaki hanım kardeşime verirseniz ve bunları kabul ederseniz çok bahtiyar edersiniz dedim. Anadolu irfanı denilen şey işte bu. Hanım kardeşim yüzüme baktı, dolumsadı, gözü biraz yaşardı ve bana dönerek dedi ki, abi kim olduğunuzu bilmiyorum, nereden geldiğinizi de bilmiyorum. Ama bana bu zarfları dışarıda kameraların ve insanların önünde değil, içeride kimsenin görmediği bir ortamda veriyor olmanız sizin bu toprakların çocuğu olduğunuzu gösteriyor dedi. Benim insanım bu toprakların çocuğuyla bu toprakların çocuğu olmayanı ayırt edecek Anadolu irfanına her dönemde sahip olmuştur. Biz sırtımızı Anadolu'ya dayayarak dünyaya meydan okumaya devam edeceğiz. Allah bu milleti aziz eylesin. Allah devletimizi ebed müddet kılsın. Çünkü Türk demek umut demektir. Allah'ın izniyle biz Anadolu'dan aldığımız bu güçle dünyaya adalet dağıtmaya, dünyaya merhamet dağıtmaya ve adalet ve merhamet medeniyetinin temsilcisi olarak milletimize hizmetkar olmaya devam edeceğiz. Ben her birinizin sözünüzün şifa olmasını, her birinizin sözünün dua olmasını, her birinizin sözünün kuvvet olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Bugün bizlerle aramızda bulunan kıymetli babama, kıymetli anneme, değerli teyzeme, kıymetli enişteme bir kez daha şükranlarımı ifade ediyorum. Saygıyla, hürmetle, muhabbetle ellerinden öpüyorum. Tüm büyüklerime saygılarımı sunuyorum. Kardeşlerime selam ediyorum. Allah'a emanet olun.
Çok kıymetli vekilimizi bir miktar daha sahnede misafir ediyoruz.
Evet, Sayın Vekilimizi bırakmıyoruz.
Değerli dostum, ana sponsorumuz Sayın Yakup Erdem hediyelerini takdim etmek üzere Sayın Vekilimizi sahneye bekliyoruz. Buyurun kardeşim.
Evet, Sayın Vekilimizin hediyesini alalım. Hediyeden sonra vekilimize bir sürpriz yapacağız. Daha sürprizlerimiz bitmiyor vekilimize.
Evet, ana sponsorumuza çok çok teşekkür ederiz.
Evet Suat kardeşim, top sende.
Top bende. Şimdi bizim gururumuz vekilim. Sizi biraz daha tutuyoruz, kusura bakmayın. Reşadiye'mizin medyada iftarı büyük güçlü alkış gelsin sayın vekilimize. Şimdi sayın vekilim, bizim Tokat yöresinde bilinen idolümüz keşkek. Siz de biliyorsunuz. Şimdi misafirimiz afiyet diyecek ama bu keşkeğin bir kapak açılma adeti vardır. Bunu da en büyük olarak size bırakıyoruz. Keşkeğimiz gelsin abi. Alkışlar için alkış nerede hani Reşadiye? Bizim tabi aşağı inelim peki. Şimdi vekilimiz kapağımızı açacak ama şöyle kameraları açarsak vekilimize eşlik etmek isteyen iş adamlarımızla isimlerini söylemeden Sayın Vekilim, bizim yöremizin keşke, özellikle Reşadiye'mizin düğünlerinde, pikniklerinde olmazsa olmaz keşkemiz. Keşkek açılışını biz sana bırakıyoruz. Evet. 10.000 TL ile Sayın Vekilimiz kapağını açıyor, alkışlarla istiyoruz. Teşekkür ediyoruz ve yine sponsorumuza teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun. O zaman
Tabii şimdi baş sponsorumuz sağ olsun bir meblağ takdim ettiler ama ben öyle biliyorum ki buraya verilmiş olan her bir ücret sonuçta milletimize, memleketimize hizmet olarak geri dönecektir. Ben tabii burada bulunmayan diğer iş adamlarımızın, diğer iş insanlarımızın, diğer iş kadınlarımızın da buraya katkı sunacağına yürekten inanıyorum. Verdiklerini, vereceklerinin teminatı olsun inşallah. Biz bununla birlikte Bismillah demiş ve keşkeğimizi açmış olalım.
evet, teşekkür ediyoruz. Alkışlar eşliğinde keşkeğimizi vekilimiz açıyor. Sağ olsun, teşekkür ediyoruz. Reşadiye'mize hayırlı uğurlu olsun. Vekilim, bunu güdüleyeceğiz şimdi biraz. Hadi bakalım, güdülleyelim biraz. Evet, biraz. Hani vekilimize alkış gelmiyor hiç. Vallahi. Evet. Evet, kameraların görüntü açısını kapatmayalım. Teşekkür ediyoruz vekilimize. Sağ olsun, var olsun. Alkışlar eşliğinde yerine uğurluyoruz vekilimizi.
Evet yine keşkeğimizi yine teşekkür ederiz ana sponsorumuza. Sağ olsun, var olsun. Faruk Başkanım nerede? Faruk Başkan şu ücreti benden alırsa. Şimdi dediğimiz gibi yöresel keşkeğimize eşlik etmek isteyen iş adamlarımız var ise.